Merhabalar Adana Masası'nın değerli takipçileri. Bugünkü programımızın konu Cumhuriyet Halk Partisi Adana 6. sıra Milletvekili adayı Doktor Berke Duvan. Öncelikle sizlerin huzurunda ben Berke Bey'e hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Sayın Duvan, kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Bana bu imkanı verdiğiniz için asıl ben teşekkür ederim.
Estağfurullah. Öncelikle kendinizi bir tanıtmanızı isteyeceğim sizden.
Tabii ki ben Doktor Osman Berke Duvan, Devlet Planlama Teşkilatı kökenliyim. Planlama uzmanlığım var. Uzun yıllar devlet içerisinde çalıştım. Bir bürokrasi tecrübem var. Özellikle işte rahmetli Turgut Özal'ın, rahmetli Demirel'in, işte bizim Sosyal Demokrat kanattan Sayın Murat Karayalçın'ın, Hikmet Çetin'in yetişmiş olduğu okulda yetiştim. Devlet Planlama Teşkilatı devlet bürokrasisi içerisinde önemli bir okuldur. Ben de o okul içerisinde bulunma, o okul içerisinde yetişme imkanına kavuştum. Üstadlarımızdan, hocalarımızdan devlet idaresini, devlet terbiyesini, devlet adabını öğrenme imkanına kavuştuk. Bunların yanı sıra da ben aynı zamanda bir akademisyenim. Başkent Üniversitesi'nde uzun yıllar Türkiye ekonomisi, makroekonomi üzerine dersler verdim. Yüzlerce genç yetiştirdim, gençlerle beraber oldum. O gençlerin yetişmesine katkıda bulunduğum için de kendimi çok şanslı hissediyorum. Aynı zamanda ben Devlet Planlama Teşkilatı ve akademisyen kökenimin yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi mutfağının içerisinde yetişmiş, siyasete çok da uzak olmayan ama mutfağın içerisinde yetişmiş bir hemşerinizim. 2007'den bu yana Sayın Faik Öztrak'la beraber çalışıyoruz. Merkez Yönetim Kurulumuza, Sayın Genel Başkanımıza özellikle ekonomi politikaları konusunda danışmanlık görevini de ifa ediyorum. Bunların yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu önemli ekonomik politika metinlerinde, stratejilerde, programlarda, seçim beyannamelerinde bir hemşeriniz olarak büyük katkılar sağladım. İşte bu dönemde tüm bu birikimleri siyasete direkt olarak kanalize edelim, Adana'nın hizmetine sunalım diye bir girişimde bulunduk. Partim de beni 6. sıradan milletvekili adayı olarak görevlendirdi. Diğer milletvekili adayı arkadaşlarımızla, mevcut vekillerimizle beraber bu mücadeleyi sahada var gücümüzle veriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Az evvel cümlelerinizin arasında bir ekonomist olduğunuzdan bahsettiniz açıkçası.
Evet.
Ben de hazır bir ekonomist bulmuşken burada sizinle biraz Adana'nın ekonomisi hakkında konuşsak, yani Adana'nın ekonomisini bize bir değerlendirseniz bize neler söylersiniz?
Adana'nın ekonomisi potansiyeli çok yüksek olan bir ekonomi. Geçmişinde çok büyük başarıları olan bir ekonomi. Maalesef ama bu potansiyeli, bu sıçrama potansiyelini doğru kullanamayan bir ekonomi. Adana, ben çocukluğumda da hatırlarım, Türkiye'nin en büyük, en gelişmiş 4. ekonomisi diye anılırdı. Ancak zaman içerisinde bu vasfını yitirdi ne yazık ki. 1980'lerin başında 4. büyük ekonomi olan Adana, 2003'te yani mevcut hükümet iş başına geldiğinde 10. sıraya kadar geriledi. Daha sonra 2011'de 16. sıraya kadar geriledi. Daha sonra da zaten bu gelişmişlik endeksleri dediğimiz şeyler resmi makamlar tarafından yapılmadı. Ama TEPAV dediğimiz önemli bir Think Tank araştırma kuruluşu Adana'nın insani gelişmişlikte 27. sıraya kadar gerilediğini gösteriyor. Yani Adana mevcut potansiyelini doğru kullanamayan, sürekli zemin kaybeden bir ekonomi görünümünde. Bir de tabii şunun da altını çizmek lazım. Adana ekonomisi dediğimiz zaman sadece merkezi kastetmiyoruz. Adana'nın 15 tane ilçesi var ve Adana'nın 15 ilçesi arasında çok ciddi sosyoekonomik gelişmişlik farkları var. En gelişmiş ilçemiz Seyhan, içinde bulunduğumuz Seyhan, bu yayını yaptığımız Seyhan. Ama en az gelişmiş ilçemiz de Feke. Yani kuzeye gittikçe Adana'nın ilçeler arasında sosyoekonomik gelişmişlik farkı da artıyor. Feke'nin gelişmişliği bir Batman, bir Bingöl ile eşdeğer. Halbuki bu ilçeler arasında da çok ciddi, ilçelerimizin de çok ciddi potansiyelleri var ve bu ilçeler arasındaki gelişmişlik farkını azaltabilecek politikalara, enstrümanlara sahibiz. Fakat bunu layıkıyla kullanabiliyor muyuz? Maalesef uzun yıllar mevcut iktidarın bakış açısıyla bunlar değerlendirilemedi, kullanılamadı.
Şimdi az evvel sizin cümlelerinizin arasında bahsettiğiniz gibi 1980'lerin Adana'sına baktığımız zaman bizler tarım, tarımsal ekonomi, tarımsal sanayi, sanayi ve istihdam alanlarında aslında başarı oranlarında çok daha yüksek bir seviyedeydik.
Evet. Kesinlikle.
Ama biz yıl 2023 olduğunda çok daha iyi noktalara gelmiş olmamız gerekiyordu aslında bizim bu hususta.
Kesinlikle.
Ama ben yani geçmişi ve günümüzü karşılaştırdığımız zaman oranların aslında gitgide düştüğünü görüyorum. Bunun sebebini de neden olduğunu size sorsam bir bana değerlendirseniz yani bu konuda da.
Yani ben Adana'ya siyasi bakışta bir terslik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Adana uzun yıllar tabii Türk siyasetine, Türk ekonomisine, Türk kültürüne, Türk edebiyatına büyük katkılar vermiş, Türk ekonomisine büyük katkılar vermiş bir şehir ama siyasi sahiplenme konusunda maalesef çok şanssız bir şehir. Bakanlarımız olmadı mı? Oldu. Mevcut hükümetin içerisinde çok kuvvetli siyasi figürler olmadı mı? Oldu. Ama bu figürler maalesef Adana lehine, Adana'nın hizmetine bu gücü, bu siyasi gücü değerlendiremediler. Ve Adana 21 yılı, son 21 yılı kaybetti. Yani bunu ben söylemiyorum. Biraz önce de ifade ettim. Rakamlar söylüyor. Yani ben ilkokulu Emine Sapmaz İlkokulu'nda okudum. Baraj yolunda 7. durak derdik biz o zaman. Yani Sapmaz soy ismi Adana için önemli bir soy isimdir. Adana'nın önemli sanayicileri arasındadır. Ve ben onların yaptırmış olduğu ilkokulda okudum. Benim yanımda oturan arkadaşlarımın hepsi zengin çocukları da vardı, fakir çocukları da vardı. Bir eğitimde fırsat eşitliği vardı. Özel okul diye bir şey yoktu Adana'da o zaman. Ve bize öğretmenlerimiz şununla gurur duymayı öğretmişti. Adana Türkiye'nin 4. gelişmiş şehridir.
Ama dediğim gibi 2003'e geldiğimizde 10. sıraya düştük. 2003 ile 1980'in başı arasındaki zaman işte 23 yıl. 23 yılda 6 basamak kaybetmişiz. Ama 2003'ten 2011'e geldiğimiz zaman 10. sırada olan Adana 16. sıraya düşmüş. Yani aradaki bu kısa zarfta 6 basamak birden daha düşmüşüz. Şimdi TEPAV'ın rakamlarına bakıyorum, 27. sıradayız. Yani bu açıklanabilir, izah edilebilir bir durum değil. Halbuki Adana Türkiye'de yani sanayileşmesi bakımından, tarımı bakımından öncü kentlerden bir tanesiydi. Yani dünyanın en verimli 3 ovasından birine sahibiz. Birincisi işte Kaliforniya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya eyaletinde. İkincisi İtalya'da Po Ovası. Üçüncüsü de Çukurova. Yani tarım devriminin başladığı topraklardayız ve maalesef benim Adanalı hemşerim bugün kuru soğanı 30 liraya yemek zorunda kalıyor. Tarım devriminin başladığı topraklarda biz eti 250-300 liraya yemek zorunda kalıyoruz. Tarım devriminin başladığı bu topraklarda, Türkiye'de sanayileşmenin başladığı topraklarda biz işsizliği konuşmak zorunda kalıyoruz. Ve demek ki ortada yani un var, şeker var, yağ var ama bunlardan helva yapabilecek bir yetenek, bir birikim, bir liyakat yok. Bundan da siyaset kurumu sorumlu ve iktidar sorumlu tabii ki.
Anladım, teşekkür ederim cevabınız için. Ben aslında şöyle ileteyim size, bizler Adana Masası olarak Adana halkının bir nevi elimizden geldiğince sesi olmaya çalışıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, Adana'nın gençleri de biraz mağduriyet yaşadıklarını dile getiriyorlar.
Evet.
Hem istihdam açısından, hem sosyal açıdan, hem ekonomik açıdan, yani her alanda gerçekten kendilerine kol kanat gelecek birilerine ihtiyaç duyduklarını kesinlikle ben düşünüyorum. Çevremden de duyuyorum bunları.
Evet.
Sizler dediğim gibi vekil olduğumuz zaman Adana'nın gençleriyle alakalı özellikle ne gibi çalışmalar düzenleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim bana bu soruyu sorduğunuz için. Yani her şeyden önce şunu söylemek lazım. Gençlerine güven veremeyen, gençlerine umut veremeyen bir ülke geleceğe de güvenle bakamaz, umutla bakamaz. Her şeyden önce gençlerimize umut vermek zorundayız, güven vermek zorundayız. Bu da gençlere değer vererek olur. Başka bir şekilde olmaz. Gençlere değer nasıl verilir? Gençlerimize iyi eğitim vererek olur. Gençlerimize nitelikli işler, ücreti dolgun işler, sosyal güvenliği sağlam olan işler vererek olur. Gençlerimize gelecek kaygısı yaşatmayarak olur. Bugün ne yazık ki ülkemizde en fazla sıkıntı yaşayan, her krizde ilk başta gözden çıkartılan kesim gençlerimiz oluyor. Ben bunu birebir gözlemledim. Pandemide öğretim üyesi olarak Başkent Üniversitesi'nde ders veriyordum. Pandemi oldu. İlk yapılan işlerden bir tanesi okulları kapatmak oldu. Hadi dedik pandemidir, şudur budur. Ama o dönemde çok ciddi eğitimin niteliğinde bir düşüş oldu. Daha sonra deprem felaketini yaşadık. İlk akla gelen okul yurtlarını kapatmak ve okulları uzaktan erişimle eğitime çevirmek oldu.
İşte bir kuşak gitti maalesef. Yani üniversiteniz 4 yıllık ve 2 yılı, 2,5 yılı kaybediyorsunuz. Halbuki üniversite sadece eğitim görülen bir yer değildir. Sosyalleşilen, gençlerin kendisini ifade ettiği bir yerdir. Bu imkan maalesef gençlerimizin elinden alındı. Onun dışında işsizlik, işte Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın rakamlarına göre Türkiye'de ne bir işte çalışan, ne bir eğitim alan, ne de bir staj yapan gençlerimiz %27. Yani her 100 gencimizden 27'si ne bir işte çalışıyor, ne bir eğitim alıyor, ne de stajda. Bu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı içerisinde en kötü oran. Halbuki bizim en önemli üstünlüğümüz gençlerimiz. Ben hep söylüyorum bunu. Türkiye'nin iki tane büyük önemli üstünlüğü var. Bir tanesi coğrafi konumu, bir tanesi de gençleri. Nedir bu coğrafi konum? Türkiye 4,5 saatlik uçuş mesafesinde. 58 ülkeye, 1,5 milyarlık nüfusa ve 21,5 trilyon dolarlık pazara erişim imkanına sahip. Ve bu coğrafi konum içerisinde özellikle Adana'nın konumu inanılmaz. Yani Doğu Akdeniz'e hakim bir coğrafyadayız. Yani bu Adana'nın böyle bir imkanı var. Yetmez, genç nüfusumuz var. Demografik fırsat penceresi dediğimiz bir kavram vardır ekonomide. Nedir? Yani çalışma çağındaki nüfusumuz, çalışma çağındaki olmayan nüfusumuzdan daha fazla. Bu inanılmaz bir avantaj. Ama biz maalesef çalışabilir durumdaki genç nüfusumuza iş veremiyoruz. İşte sadece TÜİK'in rakamlarına göre son bir yılda 948 bin kişi işsizlik, yani işsiz sayımız 948 bin kişi arttı. Yaklaşık 8,5 milyon işsizimiz var. Geniş tanımlı işsizlik olarak bakarsak. Bu 98 ülkenin nüfusundan fazla. Bunun içerisinde Adanalı gençlerimiz de var. Adana'ya peki nasıl, Adanalı gençlere nasıl güven vereceğiz? Bunun yolu ülkede istihdamı arttırmak için üretimi arttırmaktan geçiyor. İşte Sayın Genel Başkanımız sosyal medyadan sürekli yayın yapıyor. Yani bazı projelerini sosyal medyadan gençlerle paylaşıyor. Nedir onlar da, nedir onlar diye soracak olursanız, biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, Sayın Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımızın iktidarında her şeyden önce 9 tane özel üretim üssü kuracağız. Özel üretim bölgeleri kuracağız. Yetmez, 17 tane tarım bölgesi kuracağız. Tarım ve hayvancılık üretim bölgeleri kuracağız. 50 tane üretimle ilgili merkez kuracağız. Yani yaklaşık yani önümüzdeki 5 yılda 125 milyar dolarlık yatırımdan bahsediyoruz. 10 yılda 300 milyar dolarlık yatırımdan bahsediyoruz. Bunlardan Adana da hakkını alacak, payını alacak. Gençlerimiz de payını ve hakkını alacak. Biz bunu yapmanın gayreti içerisindeyiz. Zaten dilimizin döndüğünce sokakta, kahvelerde, köylerde, mahallelerde, her yerde bunları anlatıyoruz. Ben zaten Adana'nın, Adanalımızın, hemşerilerimizin teveccühüne mazhar olacağımızı da görüyorum.
15 Mayıs'ta Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacak. İnşallah da 7 milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclise gidecek. Ama biz bir önceki seçimde 2018 24 Haziran seçimlerinde 5. vekili kıl payı kaçırdık. Yani birkaç bin oyla gitti. Ben onun için 5. vekil konusunda zaten bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ben kendim açısından da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sahadaki izlenimlerimiz, vatandaşımızın gözlerindeki bize teveccüh 6. vekilin de garanti olduğunu gösteriyor. Biz şu anda 7. vekil için çalışıyoruz. Allah nasip ederse 14 Mayıs sabahına kadar da bu çalışmalarımız devam edecek. Ve Hüseyin Bey ile beraber, Hüseyin Keser Bey ile beraber biz 7 vekil İnşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adana'nın hakkını, hukukunu savunmak üzere meclise gideceğiz. O konuda benim hiçbir tereddütüm yok.
Anladım. Çok teşekkür ederim cevabınız için. Ben şöyle de aslında bir konuya daha değinmek istiyorum. Bir önceki sorumda Adana'nın gençlerine değinmiştik. Ben şimdi de ev ekonomisi yapan ev hanımlarına değinmek istiyorum bu konuda.
Evet.
Çünkü görüyorum ki evet, gençlerden sonra kesinlikle en çok şikayet aldığımız ve en çok işin içinden çıkamayan gruplardan bir tanesi de kesinlikle ev ekonomisi yapan ev hanımları.
Doğru.
Yani ben çiftçi bir ailede yetiştim. Portakalı, karpuzu hayatım boyunca en düşük fiyatlardan ya da hep bedava yedim. Ama biz narenciyeyi bu sene çok ütopik fiyatlardan yedik.
Evet. Kesinlikle.
Karpuz yüksek bir ihtimal çıkmaya başladığında yine aynı şekilde olacak. Yani Adana'nın yerli karpuzu çıkmaya başladığında çok ütopik fiyatlardan yiyeceğiz. Bu da en az bizi üzüyor mu? Üzüyor çünkü tarım memleketiyiz. Biz de tarımın en verimli, en doruk noktasında olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Gerçekten hani her şeyi çok, yani bütün tarım ürünlerine çok rahat ulaşabildiğimiz, çok ucuz ulaşabildiğimiz bir memleket olması gerekirken ev hanımları her pazara gittiğinde isyan ediyorlar. Sizin bununla alakalı önümüzdeki yani seçim sonrası meclise gittiğiniz zaman çalışmalarınız olacak mı veya gözlemleriniz nelerdir?
Çok yerinde bir soru oldu. Teşekkür ediyorum Melis Hanım. Dediğiniz gibi ben özellikle son 3 haftadır yani kadınlarımızla, teyzelerimizle, bacılarımızla konuşuyorum. Yani dün de işte Sarımazı köyündeydim. Sarımazı köyünde bir köylü teyzemin söylediği söz beni çok etkiledi. Ki onu zaten destekleyecek çok anekdotal şeyler de yaşadık sahada. Ya dedi, bakın dedi, ben şu anda pazardan geliyorum dedi. Pazarda hala dedi kuru soğan 25 lira dedi. Ya inanılır gibi değil. Şu anda yeni mahsul taze soğanlar çıkıyor, kuru soğanlar çıkıyor ama yani Ceyhan'da, Ceyhan halinde, Ceyhan'ın pazarında hala kuru soğan 25 liraysa bizim fazla söz söylemeye zaten hakkımız yok. Yani ortada bir terslik olduğu yani açık.
Yani dediğim gibi biz tarım devriminin yaşandığı topraklarda yaşıyoruz. Yani 10 bin yıl önce tarım devrimi bu topraklarda başladı. Ve yani 10 bin yıl sonra geldiğimiz noktaya baktığınızda bu millet 250-300 liraya et yiyor. Bizim Adanalılar olarak en sevdiğimiz yemek nedir? Et ile ekmektir. Ben cumartesi pazar olduğu zaman çocukluğumda çok iyi hatırlarım. Adana'nın her tarafında yangın oluyor zannedilirdi. Bütün balkonlardan mangal yanardı. E şimdi kim mangal yakabiliyor? Kim kasaba göğsünü gere gere girebiliyor? Pirzolayı kim yiyebiliyor? Tadını unuttu millet. Biz de unuttuk. Yani böyle bir dönemden geçiyoruz maalesef. Ya bunu aşabilmek için yapılması gereken tek şey var. Bu yönetimi değiştirmek. Yani çünkü bir ülke ya ilimle yönetilir ya zulümle yönetilir. Bu ülkeyi yönetenlerin ilmi olmadığı anlaşıldı. Ülkemizi de zulümle yönetmeye çalışıyorlar. Zulüm nedir derseniz de işte yaşadığımız hayat pahalılıdır. Mutfaklardaki yangındır. Boş tencerelerdir. Bundan daha büyük zulüm olmaz bu millet. Ve maalesef mevcut iktidar milletimize, Adanalı hemşerilerimize olmadık zulmü yaptı. Zulme karşı da verilecek cevabın yeri bellidir. Sandıktır. Demokrasilerde zulmün hesabı sandıkta sorulur. Bizim milletimiz de Allah nasip ederse 14 Mayıs'ta bu zulme karşı cevabını verecek, bu mevcut yönetimi gönderecek, Türkiye'de yeni bir dönemi başlatacak. Türkiye'de o yeni dönemin adı da Millet İttifakı ve Sayın Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız, Müstakbel Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminde başlayacak. Ve ondan sonra zaten hepimiz Halil İbrahim sofrasını büyütmek, 85 milyon tüm vatandaşlarımızın bu sofradan hak ettiğini alabilmesini sağlamak için çalışacağız. Bizim de öncelikli görevimiz bu olacak. İnşallah 15 Mayıs'tan sonra fazla bu süreç uzamadan, çünkü işte büyük ihtimalle milletvekilliklerinde itirazlar olabilir bazı bölgelerde, şurada burada. Ama ben Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turda biteceğine inanıyorum. İnşallah milletvekili seçimlerinin kesinleşmesi de kısa sürer ve artık bu millet için, hizmet için yarışmaya başlarız. Bizim tek gayemiz budur.
Ben çok teşekkür ederim bugün burada olduğunuz için, benim sorularımı cevapladığınız için ve benimle Adana'yı konuştuğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim Sayın Duvan. Bizler bugün Cumhuriyet Halk Partisi Adana 6. sıra Milletvekili adayı Doktor Osman Berke Duvan'la birlikteydik. Onunla birlikte Adana'yı, Adana'nın ekonomisini, Adana'nın gençlerini ve ev ekonomisini ve ev hanımlarını konuştuk. Tekrardan teşekkür ediyorum ben Berke Bey. Hepinize sağlıcaklar diliyorum. Sürçülisan ettiysek affola.